Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasılsınız arkadaşlar? Bir işim var, o yüzden meşgul oldum. Ha, reklamdan devam ediyorum ama boş var. Ama bu çok zor ya. Dev ekrana bakacağım, oynayacağım. Ya ben bu bölümü geçiyorum. Arkadaşlar diğer bölüm çok zorlandım var ya, 3 dakika yaptım. Ama stres çarkı çevirdim, şu an geleyim. Arkadaşlar bir bölüm daha geçmek istedim. Son iki kere oynayacağım arkadaşlar. Son iki kere oynayacağım, videoyu bitireceğim. Son iki kere değil de son. Arkadaşlar bu kadar yeter, videomuz iyiydi ama hoşça kalın ve bay bay.